Kuantum Bilişimin Geleceği, Harvard ekibi Büyük Hata Düzeltme Aşamasını Gerçekleştirdi, ile admin. Kuantum hesaplama, Harvard'ın dinamik yeniden yapılandırma yeteneğine sahip ve iki kubitlik dolaşıklık kapılarında düşük hata oranları gösterebilen yeni platformuyla önemli bir ilerleme kaydetti. Yakın tarihli bir Nature makalesinde vurgulanan bu buluş, Harvard'ın teknolojisini diğer önde gelen kuantum hesaplama yöntemlerinin yanında konumlandırarak, kuantum hata düzeltme sorununun aşılmasında büyük bir ilerlemeye işaret ediyor. MIT ve diğerleriyle ortaklaşa yapılan çalışma, ölçeklenebilir, hatası düzeltilmiş kuantum hesaplamaya doğru önemli bir adıma işaret ediyor. Kredi bilgileri, SciTechDaily.com. Harvard ekibinin hataları azaltmak için geliştirdiği yöntem, teknolojinin ölçeğinin büyütülmesindeki önemli bir engeli ortadan kaldırıyor. Kuantum hesaplama teknolojisi, benzeri görülmemiş hız ve verimlilik potansiyeliyle, şu anda mevcut olan en gelişmiş süper bilgisayarların bile yeteneklerini önemli ölçüde aşıyor. Bununla birlikte, bu yenilikçi teknoloji, öncelikle hata düzeltmedeki doğasında bulunan sınırlamalar nedeniyle geniş çapta ölçeklendirilmemiş veya ticarileştirilmemiştir. Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarlardan farklı olarak kodlanmış verileri tekrar tekrar kopyalayarak hataları düzeltemez. Bilim insanları başka bir yol bulmalıydı. Şimdi, doğa üzerine yeni bir makale, Harvard Kuantum Bilişim Platformu'nun kuantum hatası düzeltme olarak bilinen uzun süredir devam eden sorunu çözme potansiyeli. Harvard ekibinin başında kuantum optik uzmanı, Joshua ve Beth Friedman Üniversitesi fizik profesörü ve Harvard Kuantum Girişimi'nin eş direktörü Mihail Lewin yer alıyor. Nature'da bildirilen çalışma, Harvard, MIT ve Boston merkezli QuEra Computing arasındaki bir işbirliğiydi. Ayrıca George Wassmer Leverett fizik profesörü Marcus Grener'ın grubu da katıldı. Benzersiz Harvard platformu. Son birkaç yıla yayılan bir çalışma olan Harvard platformu, çok soğuk, lazerle hapsedilmiş rubidyum atomlarından oluşan bir dizi üzerine inşa edilmiştir. Her atom, son derece hızlı hesaplamalar gerçekleştirebilen bir bit veya kuantum dünyasında adlandırıldığı şekliyle, kübit gibi davranır. Ekibin başlıca yeniliği, hesaplamanın ortasında, atomları hareket ettirip bağlayarak düzenini dinamik olarak değiştirebilecek şekilde, NÖTR atom dizisini yapılandırmaktır. Buna fizik dilinde, dolaşıklık denir. İki kubitlik mantık kapıları adı verilen atom çiftlerini dolaştıran işlemler, hesaplama gücü birimleridir. Kuantum bilgisayarda karmaşık bir algoritmayı çalıştırmak birçok kapı gerektirir. Bununla birlikte, bu kapı operasyonları herkesin bildiği gibi hataya açıktır ve hataların birikmesi algoritmayı işe yaramaz hale getirir. Yeni makalede ekip, iki kubitlik dolaşıklık kapılarının son derece düşük hata oranlarıyla neredeyse kusursuz performansını rapor ediyor. İlk kez, %0,5'in altındaki hata oranlarıyla atomları dolaşıklaştırma yeteneğini gösterdiler.
Operasyon kalitesi açısından bu, teknolojilerinin performansını süper iletken kübitler ve tuzaklanmış iyon kübitleri gibi diğer önde gelen kuantum bilişim platformlarıyla aynı seviyeye getiriyor. Avantajlar ve gelecek potansiyeli. Ancak Harvard'ın yaklaşımının, büyük sistem boyutları, verimli kübit kontrolü ve atomların düzenini dinamik olarak yeniden yapılandırma yeteneği nedeniyle bu rakiplere göre büyük avantajları var. Lukins Üniversitesi'nde Harvard Griffin Sanat ve Bilim Enstitüsü öğrencisi olan ilk yazar Simon Everett, bu platformun, NÖTR atomlara dayanan büyük ölçekli, hata düzeltmeli cihazları gerçekten hayal edebileceğiniz kadar düşük fiziksel hatalara sahip olduğunu belirledik, dedi. Grup, hata oranlarımız artık yeterince düşük, eğer atomları mantıksal kübitler halinde gruplandırsaydık, bilginin kurucu atomlar arasında yerel olmayan bir şekilde depolandığı yerde, bu kuantum hatası düzeltilmiş mantıksal kübitler, tek tek atomlardan bile daha düşük hatalara sahip olabilirdi. Harvard ekibinin ilerlemeleri, Nature dergisinin aynı sayısında, şu anda Princeton Üniversitesi'nde ve eski Harvard doktora sonrası araştırmacısı Manuel Enders, şu anda Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nde. Birlikte ele alındığında bu ilerlemeler, kuantum hatası düzeltilmiş algoritmaların ve büyük ölçekli kuantum hesaplamanın temelini oluşturuyor. Tüm bunlar, NÖTR atom dizileri üzerinde kuantum hesaplamanın vaatlerinin tamamını gösterdiği anlamına geliyor. Lewin, bu katkılar, ölçeklenebilir kuantum hesaplamada çok özel fırsatların ve tüm bu alan için gerçekten heyecan verici bir zamanın kapısını açıyor, dedi.